Buralarda bir yerde oturalım.
Olur.
Ne oldu beni çağırdın?
Al kardeşimin paraları, gel bir yere gidelim.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Beni nereye getirdin? Bodrum'a getirdin, korktum.
Hadi gidelim kardeşim, bir şey yok.
Beni nereye getirdin?
Seni kimsenin bilmediği bir yere getirdim.
Korkuyorum.
Baştan kabul etmesin. Şimdi yürü.
Nerede? Bilmiyorum, en son bizleydi. Nereye gitti ya?
Hadi arayalım. Hadi.
Allah korusun kaybolmuş olmasın?
Hadi. Ben gidiyorum. Gel biz de
E, burada mısın? Buraya gitsem mi? Ama Merve'nin burada ne işi olur ki, neyse.
Verdiğin paranın hepsini ver. Otur orada.
Abi acımasız olma.
Baştan güvenmeseydin kardeşim.
Bari bir yemek ver.
Yemek de yok. Burada dur, ben gelene kadar.
Sen benim sesimi duy. Beni burada esir ettiler.
Abi paramı kaybettim daha bakabilir miyim içeriye?
Ne parası, para falan yok burada.
Ya ne olacak abi bir bakayım.
Yok. Al bu parayı git. Ben bu kızı hiç kimseye gösteremem.
Kızı bulamadım. Ne yapacağım ben?
Hiçbir yerde yoktu. Aradım aradım bulamadım ya.
Of ya, ben de bulamadım. Zaman o kadar kötü ki aklıma bir sürü şey geliyor.
Biz de bulamadık.
Evet.
Evde unutmuşum. Neyse birazdan eve giderim zaten.
Miko abi sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kardeşim. Buyurun.
Orada birkaç kız üzgün de.
Hayırdır inşallah.
Bilmem galiba bir olay yaşamışlar.
Tamam ben bir şimdi oraya gideceğim. Sorun neyse halledeceğim. Selamünaleyküm çocuklar. Az önce buraya gelmeden önce iki tane çocuğa denk geldim. Bir olay yaşamışsınız. Hayırdır inşallah ya.
Miko abi, iki saattir Merve'yi arıyoruz. Kızı bulamadık. Sabahtan beri hepimiz ağlıyoruz burada.
Bir haber de gelmedi bize.
Böyle bir şey ciddi olamaz kardeşim. Ben elimden geldikçe halletmeye çalışacağım ya.
Gördün mü, Allah büyüktür. Sen kaçırırken ben kaçtım.
Kararmaya başladı. Merve kardeşimden hala bir ses çıkmadı. Montu da yanımda kaldı. Bu gece onu görmeden bize uyumak yok.
Bir sesi geliyor. Miko abi!
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen neredesin iki üç saattir ya?
Bir tane adam bana para vermeye çalıştı, sonra kandırdı.
Kardeşim sen niye o adamın peşine gidiyorsun? Adamı tanımıyorsun, etmiyorsun. Orada kardeşlerin sabahtan beri ağlıyor. Hadi onların yanına gidelim.
Saat oldu. Miko abiden ses çıkmadı. İnşallah bulmuştur ya.
Amin.
Amin.
Yanına gidelim. Alın çocuklar, size Merve'yi getirdim. Sonunda bulduk ya. Çok mutluyum. Hadi git.
Merve hoş geldin.
Hoş geldin Merve, neredeydin?
Hoş geldin. Neredeydin? Seni çok merak ettik ya.
Bir tane adam beni parayla kandırdı.
Bir daha kimseye güvenmeyeceğini gene anladın değil mi?
Söz ver, söz ver.
Gel yanıma.